Çıkamaz. Fenerle kimse başa çıkamaz. Fenerle kimse başa çıkamaz. Fenerle kimse başa çıkamaz. Fenerle kimse başa çıkamaz.
Merhaba arkadaşlar, ben Volkan. Fenerle Kimse Başa Çıkamaz podcast'imizin yeni bir bölümüyle karşınızdayız. Euroleague'de salı akşamı kendi taraftarımız önünde Virtus Bologna ile oynayıp 66-64 kazandığımız karşılaşmayı konuşacağız. Büyük taraftarımız üstüne düşeni yaptı ve salonu doldurdu. Tüm karşılaşma boyunca takımımıza büyük bir destek verdi. Fenerle Kimse Başa Çıkamaz ailesi olarak salondaki taraftarlarımızı buradan bir kere daha selamlıyoruz. Kulübümüzün başkanı Sayın Saadettin Saran ve yöneticilerimiz de takımımıza destek olmak için karşılaşmayı izleyenler arasındaydı. Karşılaşma başında tüm oyuncular kanserle savaşan eski oyuncumuz Aşil Polonara için birlikte pankart açtılar. Polonara'ya tekrar acil şifalar diliyoruz ve kalbimizin onunla olduğunu hatırlatıyoruz. Bu arada Basketbol Süper Ligi'nde Bursaspor maçından sonra yaptığımız podcast'te bu haftanın Euroleague'de çift maç haftası olduğunu söyledik ama milli arayı gözden kaçırdığımız için bu hatayı yapmışız. Affınıza sığınıyoruz. Milli ara demişken kulübümüz bugün sosyal medya hesaplarından milli takımlara giden oyuncularımız Onur Alp, Tarık ve Jantunen'e başarılar dileyen bir paylaşım yaptı. Biz de bu üç oyuncumuza başarılar diliyoruz ve milli takımımıza da ayrıca başarılar diliyoruz oynayacağı maçlar öncesinde. İlk defa videomuza denk gelen sayın izleyicilerimiz kanalımıza abone olursanız ve bildirimleri açarsanız yeni videolarımızı rahatlıkla takip edebilirsiniz. Öncelikle her zaman olduğu gibi karşılaşmanın kadrosuyla başlayalım isterseniz. Karşılaşmaya Armando Bacot, Wade Baldwin, Nicola Melli, Talen Horton-Tucker, Brandon Boston Jr., Tarık Biberovic, Onur Alp Bitim, Mikael Jantunen, Devon Hall, Artuš Zagars, Bonzie Colson, Khem Birch kadrosuyla koçumuz Šarūnas Jasikevičius önderliğinde parkeye çıktık. İlk beşimiz ise Nicola Melli, Talen Horton-Tucker, Devon Hall, Tarık Biberovic ve Khem Birch'ten oluşuyordu. Rakipte bu arada rakibimizde eski oyuncumuz Carson Edwards da var. Onu da ayrıca ekstradan hatırlatmakta fayda var. Karşılaşma her iki takımda tutuk başladı. Maçtaki ilk sayılar 2,5 dakikadan sonra geldi. İlk 5 dakikayı da 8'e 6 önde geçtik. Ardından biz biraz yükselişe geçince hemen mola geldi. Moladan sonra Bologna üst üste bulduğu sayılarla öne geçti ve ilk çeyreği 17-15 önde tamamladı Bologna. Rakip de Pajola'nın son salisede attığı iki basketten bulduğu 5 sayı X faktörü oldu bu çeyrekte. Son iki basketi de 5 sayı buldu Pajola gerçekten de. O sayede önde tamamladılar. Yoksa biz bayağı bir önde götürdük ilk çeyreği. İkinci çeyreğe de Bacot'ın smacıyla başladık. Üstüne bir de Colson'dan posterlik bir smaç geldi. Gerçekten de onun fotoğrafını da yayınlamış kulübümüz. Onu da görüyorsunuz şu anda zaten fotoğrafını ama videosunu görürseniz ona da bakmanızı isteriz. Çok gerçekten de olağanüstü bir smaçtı. Ardından hücumda tıkandığımız dakikalarda savunmayı iyi yaptığımız için Fark çok açılmadı. Boş döndüğümüz ataklar sonunda Bologna 7-0'lık bir seri yakaladı. Son saniyede Baldwin'in attığı basketle ilk yarıyı 31-30 geride tamamladık. Bu çeyrekte de savunmada çok çok iyiydik ama hücumda tabiri caizse rezalet ötesi diyebiliriz. Öyle bir not almışım ama gerçekten de öyleydi. Başka bir tabir bulamadım, kusura bakmayın. Talen Horton Tucker 3 tane blok yedi yanlış saymadıysam. Aldığı her topu kullanmaya çalışınca çok fazla pozisyon harcadık diye de ekstradan bir not almışım. Üçüncü çeyreğe de çok iyi savunmayla başladık. 3 dakikada biz 2 sayı bulup rakibe hiç sayı imkanı vermedik. 5 dakikayı da 39-39 berabere tamamladık. Baldwin'in üçlüğüyle de çeyreği 50-47 önde tamamladık. Son çeyreğde 3 sayı farklı önde girdik bu şekilde. Son çeyrekte ise hücumda gereksiz zorlamalarla birçok pozisyon harcayıp geriye düştük. Bonzie Colson'un inanılmaz savunması üstüne kazandığımız topu Colson'la üçlüye çevirince son 5 dakikaya 57-57 berabere girdik. Bu son dakikalarda Wade Baldwin tekrar öne çıktı ve bizi oyunda tuttu. Çok çekişmeli geçen karşılaşmayı da 66-64 kazandık. Yine klasik cümlemizi kullanacağız galibiyetlerden sonra. Tebrikler takım, tebrikler koç. Euroleague'de üst üste 5. galibiyet, Basketbol Süper Ligi'ni de ekleyince orada da 4 galibiyet aldık. Kasım ayında oynadığımız 9 karşılaşmayı da kazandık bu şekilde. Hani buna Şaras faktörü diyebiliriz. Real Madrid maçı sonrasında bize Aralık-Ocak ayında takım oturur dedi. Ardından 9 maçı üst üste kazandı Şaras. Öyle bir sihirbazlık <laughs> yeteneği var koçumuzun. Bu sonuçta Fenerbahçe'miz 13. Maçında Euroleague'de 8. galibiyetini alarak 8. sıradaki yerini korudu. Fakat üst sıralarda işler çok karıştı ve bu hafta oynanan maçlar sonucunda liderle aramızda sadece bir galibiyet kaldı. Liderin 9 galibiyeti var, bizim 8 galibiyetimiz var ve biz 8. sıradayız. O yüzden her şeyin değişebileceği haftalar geliyor. Karşılaşmanın MVP'si de Wade Baldwin oldu. Şaşırmayacaksınız çünkü bu bir alışkanlık haline geldi. 18 sayı, 3 asist, 2 rebound, 2 top çalma ve 20 PR puanıyla bu ödülü kazandı oyuncumuz Wade Baldwin. Onu da tekrar tebrik edelim. Zaten Euroleague'de üstüne ne düşüyorsa fazlasıyla yapıyor. Liderliği eline alıyor ve takımı alıp sürüklüyor. Kazanmamızda bu 9 maçlık seride çok büyük bir şey var, katkısı var Wade Baldwin'in. Zaten podcastlerimizi dinliyorsanız artık sıradan hale geldi. MVP deyince akla ilk Wade Baldwin geliyor.
Tekrar tebrik edelim oyuncumuzu. Şimdi maçın nasıl geçtiğini daha iyi anlamak için hemen bir istatistiklere bakalım isterseniz. Öncelikle karşılaşma istatistiklerine bakacağız tabii ki. Şut üzerine baktığımız zaman 65'te 22, %33.8. Rakip 53'te 22, %41.5'da oynamış. Üçlük yüzdelerimize baktığımız zaman 29'da 9, %31'de kalmışız. Bu bir hayli bir düşük bir yüzde. Bizim 42-43 ortalamayla oynuyorduk çünkü 31'e düşmüşüz. O yüzden çok kısa bir maç geçti zaten. Neyse ki rakibin de o girmedi. Carson Edwards'ın o inanılmaz şutları girmedi bu sefer. 27'de 8'de kaldılar onlar da sadece. Serbest atışlardan 13'te 13 hepsini atarak %100'lük bir istatistik yakaladık. Rakip ise 16'da 12 atmış serbest atışlarda. Reboundlara baktığımız zaman 37'ye 36'lık bir üstünlüğümüz var rakibe karşı. Hücum reboundlarında daha etkiliydik. 12'ye 7'lik bir üstünlük kurduk. Fakat savunma reboundlarında Bologna 17'ye pardon 29'a 25 daha iyi bir rebound istatistiği aldı bize göre. Asistlere baktığımız zaman biz 16 asiste kalırken rakibimiz 17 asist yapmış. Bloklarda biz 3 blok, rakibimiz 2 blok yapmış. Top çalmalarda her iki takım da 6'şer top çalarken top kaybında sadece 10 top kaybı yapmışız biz. Rakibimiz ise 16 top kaybı yaptı. Bu 16 top kaybında çoğunluğu zaten son çeyrekte oldu. Kişisel faullerde ise 22-19 daha fazla faulü rakibimiz yapmış. Bu şekilde istatistikler. Bir de oyuncu istatistiklerine bakalım. Oyuncularımız ne yapmış? Öncelikle yine takımımıza başlayacağız tabii. Devon Hall yaklaşık 30 dakika parkede kaldı ve 9 sayı 3 rebound 3 asiste üstüne düşeni fazlasıyla yaptığını söyleyebileceğimiz oyunculardan biriydi. Nikola Melli 26 dakikada 4 sayı 6 rebound bir asist yaptı ama öyle bir oynadı ki yani şimdi geçen sezonda Euroleague'i kazanmadan önce yaptığımız podcastlerin birçoğunda Nikola Melli için şu an söyleyeceğim şeyleri o zaman da söylemiştik. Nikola Melli öyle bir oyuncu ki maçı seyretmeyen biri istatistiklerine baktığı zaman falan diyebilir ama maçın içinde öyle bir savaştı ki bu istatistiğe yansımadığı için çok anlaşılmıyor ama maçı seyreden biri Nikola Melli'nin nasıl bir komutan olduğunu, savaşta en önüne geçip takımını kazanması için rakibe aman vermediğini görebilir. O yüzden bu istatistikler Melli'nin oyununu hiç ama hiç yansıtmıyor. Gerçekten de bu maçın kahramanlarının başında Melli geliyordu. Hele ki son saniyelerde o tiplediği basket, o olmasa tipleyemese zaten belki maçı kazanamayacaktık. O derece maçın hareketini yapan oyuncu da Melli'ydi. O yüzden hani MVP olmasa bile Maçın içinde irade koyan, savaşan oyuncuların en başında Melli geliyordu. 36 yaşındaki genç delikanlı bu karşılaşmada da üstüne düşeni fazlasıyla hem de çok çok fazlasıyla yaptı. Onu zaten böyle izledikçe geleceğe dair umutlarımız çok çok artıyor. Bu sezon başında her şey kötü giderken acaba Final Four'u geçtim. Tabii tabii Final Four görebilecek miyiz falan diye düşünüyorduk ama Nikola Melli ya da takım böyle oynarsa, böyle defans yaparsa, savunma yaparsa biz bırak Final Four'u yine gözümüzü şampiyonluğa dikeriz. Tarık Biberovic, o da şutları çok girmese de elinden geleni yaptı. Yaklaşık 23 dakikada 8 sayı, 1 rebound, 2 asist oynadı. Zaten şimdi oyuncuları anlatırken hiçbiri zaten şut olarak iyi oynamadı baktığımız zaman. Çünkü skor olarak çok kısır bir maç geçirdik. Esas önemli olan savunma noktası. Orada esas farklılıklar öne çıkıyor. Burada daha demin bahsettiğimiz Melli'nin yaptığı yine olağanüstü savunma ve savaşması örneğindeki gibi. Talen Horton Tucker'a baktığımız zaman o da 19,5 dakikada 8 sayı 3 reboundla oynadı. Hani onu da ikinci çeyrek biraz eleştirdik yaptığımız yorumlarda ama gerçekten de hani kafayı öne eğip potanın altına giriyor, ben atacağım diye blokları yiyor ya da top kaybı yapıyor. Hani onu daha tam şey yapamadı. Anlayamadı Euroleague'in o şeyine, NBA gibi olmadığını. Neyse yavaş yavaş anlayacak artık, yapacak bir şey yok. Khem Birch, o da 10,5 dakika çok fazla süre alamadı. O da çok çok yoruldu. Çünkü onun da yaşı 35 ve ağır bir sakatlık atlattığı için onu çok fazla yormamaya çalışıyor koç. 10,5 dakikada 2 sayı 3 reboundla takımımıza katkı verdi. Wade Baldwin MVP zaten daha demin istatistiklerini söyledik ama Wade Baldwin'le ilgili söylediğimiz bir nokta var. Hani maçın içinde öyle güzel yayıyor ki o yaptığı sayıları, asistleri ya da işte diğer özel hareketleri ne ara yaptığını anlayamıyoruz diyorduk. Ama bu sefer son çeyrekte gerçekten de çok ön plana çıktı. O bakımdan da maçı kazanmadaki en büyük etkenlerden biriydi kendisi. Zaten MVP de oldu. Böyle devam et Wade, <laughs> ne diyelim yani, bu adam her şeyi yapıyor artık, hani şunu da bekliyoruz falan diyecek yüzümüz yok. Çünkü her şeyi yapıyor gerçekten de. Bonzie Colson, o da bu sezon çok büyük aşama kat eden oyuncularımızdan biri. Euroleague'de daha uzun süreler alıyor ve daha büyük katkılar yapıyor takımımıza. Salı akşamı oynadığımız karşılaşmada yine aynı şekildeydi. 21,5 dakika süre aldı karşılaşmada 8 sayı 3 rebound 4 asistle oynadı. Çok kritik anlarda gerek savunmasıyla gerekse o çaldığı topla üstüne attığı üçlük mesela momentum değiştiren bir şeydi. Gerçekten de çok önemliydi. İnanılmaz katkılar veriyor takıma ve en önemli dakikalarda yani öne çıkıyor. Her şey kötüye gidecek derken bir öne çıkar da olayı değişir ya, işte Bonzie Colson onu çok fazla yapıyor. O yüzden çok gerekli bir oyuncu Bonzie Colson bize gerçekten de. Böyle devam eder ve arttırır umarız şeyinde sayılarını, istatistiklerini. Mikael Jantunen ise hiç gününde değildi. Şimdi gereksiz zamanlarda gereksiz eleştiriler yapılıyordu Jantunen'e. O zaman biz göğüslüyorduk o eleştirileri. Yanlış yapıyorsunuz diyorduk. İşte fırsat verilince atacak diyorduk ve attı ondan sonra 2-3 maç üst üste 20 sayı, 19 sayı üst üste 5 üçlük, 4 üçlük atıyordu ama dün diyorum hep ya, salı gecesi gerçekten de gününde değildi. Çok boş pozisyon bulmasına rağmen rakipleri ona pas rakipleri diyorum, arkadaşlar onu boş bulup pozisyon yaratmasına rağmen olmayınca da olmuyor. Şanssız bir günündeydi. Yine çok eleştirilecek bir şey yok. Bazen de olmaz. Gününde değildi yani. Sürekli hale gelmesin yeter ki. 21 dakikada 2 sayı, 5 rebound, 2 asist oynadı. Onur Alp Bitim 13,5 dakika oynadı. 2 sayı, 2 rebound ama şimdi yine aynı şey. Melli için kullandığımız cümleleri Onur Alp için de kullanacağım. Bu istatistiğe bakınca Onur Alp'in maçın içinde yaptığı şeylerle ilgili hiçbir şey anlayamazsın. Yani o da öyle bir savaştı ki Melli ile birlikte en çok savaşan oyunculardan biriydi. Savunmada çok gayret etti, işte elinden gelen her şeyi yaptı gerçekten de. Hani o heyecanlı, istekli, hırslı savunma zaten kendisiyle kalmıyor. Onur Alp'in böyle bir özelliği de var. Öyle göstere göstere yapıyor ki takımı yukarıya çekiyor. Savunmasını da yukarıya çekiyor. Ondan görünce oyuncular onlar da aynı onun gibi yükseltiyorlar savunma olayını. Gerçekten de Onur Alp de çok özel bir oyuncu. Zaten bu sezon sonunda tamamen artık takımımıza alışacak büyük bir ihtimalle. Gelecek sezon bir Tarık gibi çok çok büyük katkılar yapacak bize, ben ona eminim. O yüzden bu sezon çok iyi geçirmesi gerekiyor Onur Alp'in. Lig maçlarında onu zaten yeterince yapıyor. Umarız Euroleague'de de yavaş yavaş sirayet eder bu güzel oyunları. Armando Bacot, o da 10 dakika süre aldı. Çok uzun süre almadı. 5 sayı, 4 rebound, bir asistle fena da olmayan bir istatistik tutturdu. İşte bizim pivotlara baktığımız zaman Khem Birch ve Armando Bacot 10'ar dakika oynadı. Tüm yük Melli'ye kaldı. 26 dakika oynadı ve inanılmaz bir maç geçirdi. Melli, tekrar burada Melli'yi onur etmemiz gerekiyor. Gerçekten de baktığımız zaman diğer iki uzun 10'ar dakika oynadı ama 36 yaşındaki Melli sırtladı takımı götürdü buradan. Bu <laughs> Melli'yi övme <laughs> konuşmasıdır diyelim. Şimdi bir de rakibimize bakalım. Bize durumlar bu şekilde. Onlar da kim ne yaptı ne etti biraz da onları konuşalım.
Muhammed Diouf yaklaşık 30 dakika oynadı ve 7 sayı 12 reboundda savunma açısından kendi takımına büyük bir katkı koydu. Carson Edwards 24,5 dakikada 11 sayı 3 rebound bir asist oynadı ama şimdi yine aynı cümleyi tekrarlayacağım. Hani Carson Edwards'ın maçı seyretmeyen 11 sayı işte fena oynamamış falan diyebilirsiniz ama Carson Edwards'ın Euroleague istatistiğine, sayı istatistiğine bakarsanız zaten bunun en az 20 falan olması gerekiyordu. Hele ki bize eski takımına karşı oynayınca buralar 30 olsa ben şaşırmazdım ama o kadar iyi savunduk ki Carson Edwards'ı. Çok yakından çok iyi savunduk. Devon Hall özellikle. Hani daha demin onun hakkını vermeyi unuttuk. Bak şimdi söyleyeyim. Carson Edwards'ı bu sayıda tutmamızın en büyük sebebi Devon Hall. İnanılmaz güzel savundu Carson Edwards'ı. Kitledi. Bir şey yaptıramadı. Luca Vildoza o da 22,5 dakikada 8 sayı 4 rebound 5 asistle takımının komplike oyuncularından biriydi diyebiliriz. Derrick Alston 17 dakikada 6 sayı 4 rebound 1 asist oynadı. Nikola Kele yaklaşık 7 dakikada bir rebound almış sadece. Karim Yalo o da 27,5 dakikada 9 sayı 3 rebound 1 asist oynadı. Saliou Niang 19 dakikada 3 sayı 2 rebound 1 asist. Matt Morgan 18 dakikada 13 sayı 1 rebound 2 asist. O da takımına en skorer oyuncusuydu. Bir hayli katkı yaptı. Alexandro Pavan 17,5 dakikada 5 sayı 2 rebound 5 asist. O da oyununa katkı koyan oyunculardan biriydi. Daniel Hackett 8,5 dakikada 1 rebound 1 asist. Alou Diarra ise 8 dakikada 2 sayı 2 reboundla takımına katkı yaptı. Rakibimizde de durum bu şekilde. Şaras karşılaşma bittikten sonra genellikle çok kısa konuşuldu ama bu sefer anlatacakları bir hayli vardı herhalde. Ne demiş bir bakalım. Takımı ve taraftarlarımızı tebrik ediyorum. Şaka yapacağım çünkü keyfim yerinde. Bu akşam çok iyi bir basketbol sergiledik. Elbette şaka yapıyorum çünkü sahada böyle bir oyun yoktu ama önemli olan kazanmak. Bunu daha önce de vurguladım. Savaşarak, mücadele ederek ya da bunu nasıl adlandırırsanız adlandırın kazanmayı başardık. Önemli olan da bu demiş. Doğru. Mesele olan önemli olan kazanmak. Ardından takımın ilk çeyrek performansı ile ilgili bir soru sormuş basın mensupları. Birçok faktör var. İlk beşin değişikliği bunda önemli olabilir. Bazen önümüzde sayılar oluyor. Bunları yorumluyorsunuz. Önceki basın toplantılarında da bana sorulmuştu. Hatta ben Fenerbahçe'ye ilk geldiğimde de böyle bir koçla çalışırken Fenerbahçe en büyük sorunlardan biri buydu. O dönemde belki bunu değiştirememiştik ama son 9-10 maçta bunu çok daha iyi yapıyoruz. Birçok faktör var. Deniyoruz, demiyoruz daha iyi olmak için hem de bu konuda hem de tüm alanlarda şeklinde yanıtladı. Soruyu görmediğimiz için bu cevabın ne anlama geldiğini hiçbir şey anlamadım ben işin açıkçası. Kusura bakmayın, soruyu Medya ile ilgili arkadaşlar en azından hani sorunun ne olduğunu da yazsalardı. Bu cümlelerden ben soruyu anlayamadığım için bu cümlelerin ne anlama geldiğini de anlayamadım. Birçok faktör var ama neyin birçok faktörü var? Melli'nin performansı ile ilgili ise Jasikevičius, Nikola Melli sahada basketbola dair her şeyi anlıyor. Belli bölümlerde ciddi fedakarlıklar yapıyor. Bazen bu doğru faulü yapmak, bazen kenara gelmek ki bir oyuncu için hiç hoş bir şey değil bu. Bunların yanında sahaya fiziksellik getiriyor. Oyunumuza birçok şey katıyor. Yeni oyuncularımızın gelişimine ihtiyacımız var. Bu süreçte özellikle Nikola gibi oyuncuların, veteran oyuncuların bizim ne kadar başarmak istediğimizi anlayan oyuncuların katkısına çok ihtiyacımız var şeklinde konuşmuş ve devam etti. Galibiyetin önemiyle ilgili bu süreçte çok fazla maç oynadık. Her zaman harika oynamak kolay değil ki. Bu süreç çok iyi oynadığımız karşılaşmalar da var. Her zaman çok iyi basketbol oynayamıyorsunuz sezon genelinde ama belki de en değerli galibiyetler böyle anlarda, böyle günlerde gelen galibiyetler oluyor şeklinde konuşmuş. Çok çok katılıyorum. Birazdan değineceğiz buna zaten. Son olarak ise kesin olan şu ki dinlenmeye ihtiyacımız var. Bazı oyuncularımız bunu yapabilecek, bazıları bu kadar şanslı değil çünkü kendi milli takımlarına da hizmet edecekler. FIBA ve Euroleague arasında hepimizin bildiği bir durum var. Bu duruma sebebiyet veriyor şeklinde konuşmuş. Bu zaten birbirlerine artık yavaş yavaş savaş ilan etme durumuna geldi Euroleague ve FIBA. Bakalım bu iş nereye gidecek? Bu NBA Europe olayları falan işin içine girince Euroleague kendini savunmakta biraz zorlanıyor ama o konulara biraz daha işler ciddileşsin. O konuyla ilgili ayrı bir program yapmayı düşünüyorum. Çünkü ben herkesin aksine NBA Europe'un Avrupa basketbolunu geliştirmeyeceğine, tam tersine iğdiş edeceğini ve yok edeceğini düşünüyorum. Bu konuları daha sonra konuşuruz. Şimdi gelelim maçı özetine diyelim. Kısaca özetleyelim maçı. Şimdi hocamız demiş ki, Şaras demiş ki, daha demin bahsettik hani çok iyi oynamadık falan diyor ama iyi hücum olarak iyi oynamadık aslına bakarsanız. Çünkü bu karşılaşma bence çok iyi bir oyundu. Nasıl çok iyi bir oyundu? Şöyle diyelim. Karşılaşmanın ilk saniyesinden son saniyesine kadar inanılmaz bir savunma vardı. Bu sezon hiç görmediğimiz kadar iyi bir savunma vardı. Fakat aynı oranda kötü bir hücum vardı. Son saniyesine kadar savaşarak kazandık bu karşılaşmayı. Keyifli miydi maç? Hayır ama mücadele bakımından en tepe seviyelerde bir karşılaşma izledik. Nikola Melli'ye ayrıca değineceğiz demiştik. Nikola Melli 36 yaş demeden arenadaki gladyatör gibi ordusuna hükmetti ve son saniyelerde yaptığı tiple maçı kazandırdı diyebiliriz. Şut sokamadığımız, sayı bulmakta çok zorlandığımız bir akşamda sadece savunma ile maç kazanabileceğini gösterdi oyuncularımız bize. Maç bittikten sonra Şaras'ın salondan çıkarken yaptığı sevinç şovu her şeyi anlatıyordu zaten. Gerçekten de ben Şaras'ı Euroleague şampiyonluğundan beri bu kadar sevinirken görmemiştim. O yüzden hani maç çok iyi oynamadık dedi ama bence olağanüstü bir karşılaşmaydı. Böyle bir savunma ben geçen sezondan beri izlememiştim. Umarız böyle devam ederiz. İlk defa videomuza denk gelen sayın izleyicilerimiz kanalımıza abone olursanız ve bildirimleri açarsanız yeni videolarımızı rahatlıkla takip edebilirsiniz. Önümüzde milli maçlar sebebiyle bir haftalık bir ara var. Bu aradan sonra önümüzdeki Perşembe gecesi Yunanistan deplasmanında Olympiakos ile zorlu bir mücadele bekliyor bizi. Ardından Basketbol Süper Ligi'nde pazar günü öğlen Merkez Efendi deplasmanına gideceğiz. Bu iki zorlu karşılaşmayı da kazanmak umuduyla bu karşılaşmalardan sonra Fenerle Kimse Başa Çıkamaz podcastlerimizde yine yanınızda olacağız. O zamana kadar hoşça kalın. Fenerle kimse başa çıkamaz.
Çıkamaz. Fenerle kimse başa çıkamaz. Fenerle kimse başa çıkamaz. Fenerle kimse başa çıkamaz. Fenerle kimse başa çıkamaz.